Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Şu an sizlere İzmir Aliağa'dan sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibimiz var efendim. İnşaat sektörüne verdikleri katkılar ve faaliyetlerden ve biraz da projelerinden bahsedeceğiz. Siz değerli izleyicilerimiz için İlker Türker'i dinleyeceğiz. Buyurun izliyoruz. İlker Türker, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle biraz e, sizleri tanımak isteriz. İlker Türker kimdir? Daha sonra da sektördeki yerinizden izleyicilerimize bahsedeceğiz zaten.
Evet, İlker Türker ben. yirmi yıldır inşaat sektöründeyim. Bizim için binanın görselliği, binanın sağlamlığı da önemli ama asıl dikkat ettiğimiz, özen gösterdiğimiz zemin etütü. Ee,
Nedir efendim zemin etüdü?
zemin etütü toprağın e, testi, toprağın dayanıklılığı. E, buna çok özen gösteriyoruz. Standartların dışına çıkıyoruz. Çok daha sağlam bir zeminde inşaat yapıyoruz.
Peki bu zeminlerin araştırılması ya da testi ya da kontrollerini nasıl sağlıyorsunuz? Hangi, yani teknoloji kullanarak mı yapılıyor bu?
Ee, evet, teknolojiyi kullanıyoruz. Ee, mühendislerimiz, jeoloji mühendislerimiz var. Ee, onların gözetiminde, kontrolünde e, standartların çok daha üstüne çıkarak çok ciddi bir şekilde e, zemin etütü onayını alırsak inşaatımıza başlıyoruz. Biz bu sektörün e, temelinden varız. A'dan Z'ye, e, jeoloji mühendislerimiz de temelden, mimarlarımız da inşaattan, iç mimarlarımız da içinden komple anahtar teslimi yapıyoruz profesyonelce.
Çok güzel. Peki gelelim büyüme yolundaki hedeflerinize. Bu anlamda neler yapıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
E, büyüme yeterince hizmette büyümeyi hedefliyoruz. Hizmette de yeterince büyüdük. E, artık teknoloji büyüdükçe biz de teknolojiye ayak uyduracağız. Pandemide hizmetimizi durdurduk. Kısıtlama yapmadık, tamamen durdurduk. E, iş görüşmelerimiz olmadı. E, müşterilere kolaylık zaten başından yapıyoruz biz. İş saatimiz zaman durdu. Yani hiçbir şekilde bir işlem e, yapmadık. Görüşmemiz olmadı.
Peki müşterilerinize ödeme kolaylıkları hakkında e, neler yapıyorsunuz? Bunlardan da bahsedelim biraz.
Ee, ödemeyi müşterilerimiz genelde banka kredisiyle yapıyorlar. Yani bu bir nevi peşin gibi sayılıyor ama banka kredisini şartlandırmıyoruz. Kendi ödeme isteklerine göre uygun şartlar ayarlıyoruz.
E, çok fazla yardımcı oluyoruz. Yani ödeme de bizim için en önemlisi.
O zaman her bütçe inşaatta var mısınız? Bunu diyebilir miyiz?
Tabii tabii tabii. Tabii bütün e, nasıl isterlerse o şekilde bir inşaat yapabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere verdiğiniz bilgiler için. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve İzmir Aliağa'ya buradan neler söylemek istersiniz?
Ee, İzmir bölgesi genelde deprem bölgesi. Aliağa'da özellikle e, zemine özen göstermelerine dikkat ederiz. Bizimle iş yapmasalar da zemin etütüne öncelikle zemin etütüne özen göstermelerini e, dileriz. Çünkü zemin çok önemli. Aliağa bölgesi hem deprem bölgesi hem deniz kıyısı sulu alan. Zemine dikkat etmeleri, yani evim güzel olsun, içi ışıltılı olsun değil de zemini sağlam olsun.
Peki bunu e, bina alacaksak, ev alacaksak bunu biz nasıl anlayabiliriz? Bunu nereden anlayabiliriz? İzleyicilerimiz için biraz bilgilendirme alabilir miyiz?
Evet, ilk projelerinde e, ilk çi- proje çizimlerinde zemin etüt projeleri var. Bunu da görebilirler. Evin yapılışı, e, ruhsatları. Bu belgeyi müteahhit arkadaşlardan isterlerse zemin etüt belgesine ulaşabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sessiz olun diyoruz. Ev alacaklara özellikle dikkat edin diyoruz ve müteahhitlerinizden mutlaka isteyin diyoruz efendim. Neyi? Zemin etüt belgesini almadan e, kesinlikle ev almıyoruz diyoruz. Çünkü e, can önemli diyoruz. Mal elbette canın yongası ama can gerçekten çok önemli diyoruz. Ve sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.